Bu araba size mi?
Kazadan haberim var. Oğlum. Oğlum yapmış.
Ben yaptım. Teslim oluyorum.
Yetmedi mi başkalarının cezasını çektiği? Kim ne dayattıysa bugüne kadar onu kabul etti, onu yaşattı çocuk. Bir kere de ben böyle istiyorum diye emretmek yerine sen ne istiyorsun diye sormak lazım.
Benim.
Baba.
Benim. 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 Uyumuş kalmışsın burada.
Ya ben televizyon seyrediyorum baba.
Kalk hadi kalk, git yerinde yat, kalk. Kalk.
Yok, televizyon seyrediyorum.
İyi. Ben de seyrederim o zaman.
İyi misin? Hayırdır?
Sen gerçekten ne istiyorsun?
Ya baba hadi gözünü seveyim. Bu saatte sarhoş nutku dinleyecek halde değilim ya. Hesap sorma bana.
Hesap sormak gibi değil bu. Gerçekten bilmek istiyorum. Ne istiyorsun sen?
Ben... Ne bileyim ya. Nereden çıktı bunlar şimdi? Gözünü seveyim senin ya. İyi misin sen? Ne oluyor baba?
O gece senin gitmene engel olmadım.
Ya
İçimden çıkarıp atamıyorum bir türlü. Ben
baba gözünü seveyim. Geçmiş gitmiş mesele. Niye açıyorsun hala bunları?
geçmedi. Geçmeyecek hiç. Sen Güney'in suçunu üstlenecek cesareti gösterdin. Onun yerine hüküm giymeyi göze aldın. Tam 4 sene yattın. Dile kolay. Suçsuz yere tam 4 sene yattın. Ağzını bile açmadan dayandın. Sen bu fedakarlığı yaptın abin için. Ben bunun sana neye mal olacağını bile bile durdurmadım seni o gece. Kolundan tutup gitmeni engelleyemedim. Gitme demedim. Polisler geldiğinde hayır kazayı yapan o değildi. Abisiydi o, benim büyük oğlumdu demedim.
Ben de o sessizliğe ortak oldum. Hep birden bu fedakarlığı yapmanı istedik senden.
Ben sana geceliklerle gezme evde demedim mi? Bu kılıkla niye dolaşıyorsun ortalıkta? Hem sen ne yapıyorsun bu saatte bakayım böyle?
Sessizliğimizi de yaptık bunu san.
Ben su içmek için kalktım.
Sessiz ol. Ne oluyor burada?
Hiç.
Ne oluyor burada?
Hiç. Hiç.
Ne işiniz var sizin bu saatte burada?
Geldiğini gördüm. Yukarı çıkmayınca merak ettim.
Handan Hanım. Babam bir tane kahve yapsana içsin.
Büyük fincanda. Yok, duymamıştır. Duymamıştır.
Ne oluyor?
Yok bir şey.
Neyi duymadı?
Ya sen sana söyleni yapsana, bir kahve yap bana.
Ben de yanında bir tane ılık süt içerim.
Güney yattı mı?
Yok. Yok, o daha gelmedi.
Duymamıştır.